Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Diyanet Elif Ba derslerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. on sekizinci derse geldik. Değerli arkadaşlar, normalde biz bu sayfayı tek ders yapacaktık ama video çok uzun olacağı için ben burayı iki derse böldüm. Burası on dokuzuncu ders ve buradan yukarısı da on sekizinci ders değerli arkadaşlar. Evet, artık örnek ayetlere geçiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim deyip okumalarımıza geçelim. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Ayet sonlarında cezim yaparak duruyoruz. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Elif Lam Mim Sad. Bakınız değerli arkadaşlar, biz buna med diyoruz. Uzatma. Bunun olduğu yerde dört elif miktarı kadar o sesi uzatacağız. Elif Lam Mim Sad. Elif Lam Mim Sad. Kitabun unzile ileyke fela yekun fi sadrike haracun minhu litunzira bihi ve zikra lil mu'minin. Anlamanız için tane tane okuyorum değerli arkadaşlar. Şu anda tecvidlerin tamamını uygulamıyorum değerli arkadaşlar. Çünkü siz daha yeni okumayı öğreniyorsunuz. Oynatma listesinden, Kur'an kursu oynatma listesinden değerli arkadaşlar, Kur'an kursu videolarından, oynatma listesinden bu dersleri devam edebilirsiniz değerli arkadaşlar. Bu derslerin devamını getirebilirsiniz. Böyle yaparsanız okumanız daha da gelişir. Kitabun unzile ileyke fela yekun fi sadrike haracun minhu litunzira bihi ve zikra lil mu'minin.
Kitabun unzile ileyke fela yekun fi sadrike haracun minhu litunzira bihi ve zikra lil mu'minin. Ve nunezzilu minel Kur'ani ma huve şifâun ve rahmetun lil mu'minine ve la yezidu zalimine illa hasara. Ve nunezzilu minel Kur'ani ma huve şifâun ve rahmetun lil mu'minine ve la yezidu zalimine illa hasara. Ve nunezzilu minel Kur'ani ma huve şifâun ve rahmetun lil mu'minine ve la yezidu zalimine illa hasara. Evet değerli arkadaşlar, son bir kez baştan okuyalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam Mim Sad. Kitabun unzile ileyke fela yekun fi sadrike haracun minhu litunzira bihi ve zikra ve zikra lil mu'minin. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. Sadakallahul azim. Evet değerli arkadaşlar, dediğim gibi ben burada tüm tecvid kurallarını uygulamadım. Bunları öğrenmek için oynatma listesinden Kur'an kursu videolarına ulaşabilirsiniz. Onları izleyebilirsiniz. Biz burada sadece ilk aşamayı yapıyoruz. Bunları tanımanızı sağlıyoruz. Bunlara aşina olmanızı sağlıyoruz değerli arkadaşlar. Evet, bir sonraki derste görüşmek üzere değerli arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.